Kısa geçiyorum. Bugün Grindelwald'dayız. Dün kötü gün geçirdik. Tabii çadırımızı da kuramadık yağmurdan dolayı. Yani oradan buraya savrulana kadar sonunda bir yer bulduk tabii. Biraz tuzlu ama Brienzersee'ye yerleştik. Bugün Lauterbrunnen'e gitme, gitmek istedik ama yol üstünde Lauterbrunnen kapalıydı. Grindelwald'a geldik. Grindelwald da o kadar uzak değil, yani Lauterbrunnen'e yakın. Bugün Mönch, Jungfrau, Eiger, üç büyük dağ, onları görmeye gidiyoruz ve önümüz, şöyle göstereyim. Nefessiz kaldım. Şu aşağısı kasaba olan yer Grindelwald. Oradan aşağıdan yukarı kadar geldik. Emre'nin hesaplamalarına göre bir altı yüz metre yukarı çıktık. Yol desen gerçekten böyle gidiyor. Yalan yok, böyle. Onun için biraz daha çok nefessiz kaldık. Tabii bu biraz Spitzmeilen'e benzemedi bu tur. Çünkü Jungfrau dedikleri bölge en büyük dağ. dört bin civarında. Yani yolun bu kadar bayır olması bundan dolayı. Görüşmek üzere. Süper! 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 Burada biraz mola verelim dedik.
Bacağına bakar mısın?
Dağ suyu soğuk yani. Uh. <laughs> Güzel mi?
Felaket soğuk.
Oh, felaket soğuk. Anlatılmaz.
An
Yaşanır. Dağdaki suyu içmeye karar verdik.
Şimdi güzel içmek var o suyu. Buz gibi. Nasıl?
Değdi.
Değdi mi?
Toplamaya. Hadi gel. Dökmek şimdi oradan döktüm ki belki oralara ağız değmemiştir köpeklerde de.
Diyor. Evet, aynen. Yola devam. Kleine Scheidegg, Eiger Walk. Biz geldik. Ta şuradan geldik biz ya. Orayı da gösterelim. Ta şurası. Şimdi ilginç bir şey var. Tam parmağımın ucunda Top of Europe diye bir istasyon var. Ta zamanında kurulmuş, biliyor musunuz? bin dokuz yüzlere falan dayanıyor yani. Bayağı bir, hatta bin sekiz yüzlerde bile başlamış. Şöyle ki dağın içine delmişler ve artı asansör koymuşlar ya. Asansörle yukarı çıkıyorsun. Tam o Top of Europe'un olduğu yere. Böyle bir gerçek var. Burayı gezebiliyorsun tabii ama o kadar bir tuzlu ki kişi başı iki yüz altı frank.
Hadi.
Dedim bu ne ya? Ama efsane bir görünüşü olması lazım oradan bakışı. Ya adamlar bir de e, o zamanların e, imkanlarıyla o dağı nasıl deldiniz, siz nasıl yaptınız ya, aklım almıyor. O kadarını diyebilirim. Şimdi burası böyle küçük bir istasyon. Burada trenler kalkıyor zaten. Trenler aşağıdaki köylere iniyor. Ondan sonra yaklaşık şu anda saat üç buçuk. Tuvalet molası vereceğiz. Bir dinleneceğiz. Ondan sonra tekrardan aşağıya, kasabaya. Grindelwald.
Evet. Yavaş yavaş kapanıyor etraflar.
Artık inekler de geri dönüyor.
Evet, inekler de geri dönüyor. Şu dağ bizi çok yordu ya. Bir an hiç çıkamayacağım sandım.
Biz yanlış rotadan geldik.
Yalan yok.
Hayır, yani zorlu rotadan geldik biz.
Yalan yok.
Şurası, şu, şurası şimdi ineceğimiz yer çok kolaydı aslında çıkışı. Sadece böyle beton yoldu. Ama daha iyi oldu.
Ne?
Vücudumuz
Hani farklı bir yer gördük tabii ki. Şu önümüz Jungfrau. Burası da Eiger'dı. Bak.
şey Jungfrau dört bin yüz küsür metre.
Evet. Oraya gidenler var biliyor musun?
Tırmanış rotaları büyük ihtimal şunlarda.
Evet evet, tırmanıyorsun oraya. Ucunu bile göremiyorsun artık. Şu anda bulutlar var. Aşağıya iniyoruz. Bye bye. Arabaya dönüş yolu. Şu anda başka farklı bir yoldan gidiyoruz. Bugün sabah geldiğimiz yol şu dağdı ya.
Hadi Kübra.
Şu anda aşağıda duruyoruz ama aşağıda durduğumuz için sanki sanarsın ki hiçbir tane yol yok. Ama var. Var gerçekten. Hatta şu teleferiği gö- görmüştük. Şuralarda yukarıdaydık biz. Hey gidi yavrum hey. Ne yapmışız biz ya bugün? Bayağı bir yol sarf ettik. Bir anda dağların tepesinde bulutlar toparlanmaya başladı. Ondan sonra başladı gök gürüldemeye. Artık o stresle, o hızla artık aşağıya doğru koşmaya başladık. O hızla tabii telefonum da düşmez mi çantamın içinden.
Hadi koş.
Eyvah eyvah. Son anda fark ettim. Geri döndük. Allah'tan uzak yerde kaybetmemişim. Hemen birkaç adım önce. Ondan sonra hemen topladık tabii telefonu. Yallah yolumuza devam. Şu anda da diyorum ki o kadar hızlı indim ki hala iniyoruz. Uh, çok yoruldum. Bir anaokulu biliyor musunuz? Ya çok güzel değil mi? Yazıyor. Hem anaokulu hem birinci, ikinci sınıf. Schulhaus Vergistal. Çok tatlı ya. Buradaki çocukların doğayla iç içe olması mükemmel bir şey. Düşünsenize. Aşağıya inmekteyiz hala. Koşmaya devam. Geldik Grindelwald'a. Oh, geldik. Yeşil Vadi. Tarara.
Ne yapıyorsun?
Olta.
Ben de kahvaltı hazırlıyorum. Bugün sosis var. Çay. İşte peynir, biber, reçel derken mini kahvaltımız bu. Bizim ortam şu. Kamping alanı arkada. Yani şurada göl. Bugün fazla bir şey yapmayacağız. Öyle görünüyor. Yani günümüz belli. Çünkü bugün bayağı bir yağmurlu gösteriyor hava. Bugün pek fazla bir planımız yok. Tabii e, ileriki saatler belki gösterir ne yapabileceğimizi. Lauterbrunnen! Karşımızdaki bir şelale var. Yani müthiş. Zeig dich, zeig dich Baby, zeig dich. <laughs> Oraya çıkacağız. Şuradan çıkılıyor. Oha! Acayip bir şey.
Hadi inelim ya.
Aşırı rüzgar var. Aşağı iniyorum. Haydi. Bacaklarım falan mahvoldu ya. Haydi bismillah. Scheiße. Aşağıdayız şu an. Her yerimiz ıslak, kir içinde. Güneş de açtı. Şimdi çabuk kururuz aslında. Şu anda burada bir tane bekçi bir adam var. Aşağıdan yukarı doğru bağırıyordu. Halo diye. Çünkü şelalenin tepesinden aşağıya doğru taşlar yuvarlanıyor. Ve buradan duyuluyor zaten sesler. Onun için şu anda tehlikeli olduğu için insanların artık acilen aşağıya inmeleri gerekiyor. Buradaki şelaleyi gördük. Bir tane şelale daha var. Tribachfälle diyorlar. Orayı da bir bakalım artık. Bilmiyorum gider miyiz gitmez miyiz? Şu anda yine yağmur gelecek. Ne zaman belli değil ama bir üç saat buradayız. Hadi kapatıyorum ben. Bye bye.